bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam mıyız? Hadi. Tamam.
Dün ve bugün yaptığımız Trabzonspor Kulübü Derneği'nin yetmiş sekizinci Olağan Genel Kurulu'nda kırk yedinci yeni yönetim Sayın Başkanımız Ahmet Ali Ağaoğlu'nun başkanlığındaki liste mevcut oylardan bin yüz elli sekiz, elli iki oy alarak yeniden seçilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Orada abiyi çeker, sevdamız tohum eker, fırtınamız her yerde, yollara umut döker.
Bu vesileyle, bu vesileyle biraz sakin, az bir dakika arkadaşlar. Diyor, şükranlarımızı sunuyoruz.
Yeri, emek ve alın teri, dalgalanır zaferi, bize her yer Trabzon.
Şimdi Sayın Başkan
Denizlere, dağlara, kızlara, uşaklara, şampiyonluk yakışır, bordo mavi aşklara, denizlere, dağlara, kızlara.
Yönetim Kurulu'nun başkanı Sayın Ahmet Ali Ağaoğlu sizlere hitap edecektir.
Sadece bugün burada değil, üç yıllık görev yaptığımız süreç içerisinde yaşamış olduğumuz her tür sıkıntıda, her problemde, sadece ve sadece Büyük Trabzonspor Kulübü'nün, bu camianın âli menfaatlerini gözeterek sergilemiş olduğunuz tutum ve davranış, süreç içerisinde divan kurulu üyelerinizle birlikte vermiş olduğunuz destek bizleri bugünlere kadar getirmiştir. Bugün gelmiş olduğumuz noktada sizlerin ortaya koymuş olduğu tavrın, tavır her türlü takdirin üzerindedir. Ben bunu camiaya bir hizmet olarak ve camiada başarının, birlikteliğin, beraberliğin, sürekliliği açısından yapılmış en önemli eylem olarak nitelendiriyorum ve genel kurulumuz önünde size bir kez daha teşekkür ediyorum Sayın Başkanım ve genel kurul üyelerinize. Son dönem yönetim kurulunda yer alan arkadaşlarım da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görevlerini layıkıyla yaptılar. Bunun huzurunu, bunun mutluluğunu, görevlerini başarıyla yerine getirmenin, bu büyük kulübe başarıyla hizmet etmiş olmanın gururunu doya doya yaşayabilirler. Geçmiş dönem yönetim kurulu arkadaşlarımızın hepsine de ayrı ayrı huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hem yeni yönetim kurulunda yer alan arkadaşlara hem de görevlerine yeni seçilen değerli kurul başkanlarımıza ve kurul üyelerine, kurul üyelerini kutluyorum. Görevlerinde başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yönetim kurulum adına geçtiğimiz dönem yapmış olduğumuz çalışmalar asgari standartlarımızdı. Bundan sonra önümüzdeki hedefte asgari standart olarak alacağımız çalışmalar ve bu çalışmaların niteliği bizim minimum standardımız olacaktır. Trabzonspor Kulübü Yönetim Kurulu olarak artık her şeyin yeniden başladığı, yeni hedeflerin olduğu, arkamıza bakmadan neler yaptığımızın, neler başardığımızın hesabını yapmadan, neleri yapamadığımızı ve nerelerde hatalar yaptığımızın hesabını yaparak, önümüzdeki hedeflere kitlenerek Trabzonspor Kulübümüzü arzulanan, hayal edilen ve düşünülen Başarıya kilitlenmiş, başarıya hedeflenmiş bir çalışma programıyla birlikte bu büyük camiayı layık olduğu noktaya getirmek için var gücümüzle çalışmanın huzurlarınızda hepinize sözünü veriyorum yönetim kurulum adına. Değerli Genel Kurul, yeni göreve gelen Trabzonspor Yönetim Kurulu ve Başkanı olarak bizim hedefimiz sadece şampiyonluk, kupalar ya da sportif başarı değil. Trabzonspor Kulübü şanlı tarihi boyunca ülke futbolu adına, ülke sporu adına sorumluluk almış, bu sorumluluğun gereğini yerine getirirken ülke futbolunu, ülke sporunu da farklı bir noktaya taşımış, farklı bir misyonun temsilcisi olarak ülke futbol tarihinde yerini almıştır. Az önce de ifade ettiğim gibi Trabzonspor Kulübü'nün hedefi sadece ve sadece şampiyonluk ve sportif başarı değildir. Hepinizin de malum olduğu üzere özellikle son yıllarda sportif anlamda, performans anlamında ve ekonomik anlamda ciddi şekilde kan kaybeden, ciddi şekilde irtifa kaybeden Türk futboluna karşı da tüm kulüpler olarak sorumluluğumuz vardır. Bugün gelmiş olduğumuz noktada hiçbir kulüp, hiçbir kulüp ne ekonomik olarak ne de sportif olarak bu başarısızlıklarda bizim payımız yoktur diyemez. Diğer bütün kulüplerimizle birlikte ama en ağır yük bize düşüyorsa o en ağır yükün sorumluluğunu da üzerimize alaraktan ülke futbolunu, ülke futbolunun ekonomik ve sportif performansını daha ileriye taşımak adına en ağır sorumluluğu da ülke futbolu adına almaya ve bunun gereğini yerine getirmek için elimizden gelen çabayı da sarf edeceğimizden tüm futbol kamuoyu veya spor kamuoyu bundan emin olabilir. Biz bunu da kendimize Trabzonspor Kulübü olarak görev adlediyoruz. Değerli Genel Kurul, elli dört yıllık şanlı tarihimizin gururuyla hiç bitmeyecek bir mücadelenin içerisinde olduğumuzun bilinciyle asla vazgeçmeden, yaptığımız her şeyden keyif alaraktan, sürdürülebilir başarının yanı sıra yan yana yürümeye devam ediyoruz. Çünkü Az önce de ifade ettiğim gibi dün bile geçmişte kaldı. Biz Trabzonspor olarak, Trabzonspor Yönetim Kurulu olarak ve ben o yönetim kurulunun başkanı olarak daha yeni başladık diyoruz. Yeni başladık. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bordo mavi çeker, sevdamız tohum eker, fırtınamız her yerde, yollara umut döker.
Ermiştir. Sonuçların camiamıza ve şampiyonluk yolunda yürüyen takımımıza başarılar getirmesini diliyoruz.
Biz buradayız başkanım. Açalım böyle. Aç geri gel. Geri gel, geri gel. Hasan gel geri. Başkanım buradayız. Başkanım. Abi ayağımın üstüne öyle koydum. Yıl oldu saymadık, şampiyon olmadık. Mevsimler geldi geçti, kupa almadık. Futbolcuyla taraftar el ele versin. Şampiyonluk kupası Trabzon'a gelsin. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.